Merhaba sevgili Boğa Burcu. Nisan 2017'de önceliklerinizde bir takım değişikliğe gidebilirsiniz. Aslında geride bıraktığımız ay içerisinde iş hayatınızı çok fazla umursamadınız. Ancak bu ay içerisinde önceliğiniz işleriniz olacak. Geçmişte başlatmış olduğunuz ve bir türlü tamamlayamadığınız işlerinizi tamamlamak adına uğraşlar vereceksiniz. Bu nedenle yeni sorumluluk altına girmek, daha doğrusu girmemek sizin için çok daha iyi olacaktır. Nisan 2017'de sorumluluklarınızın artması, hedeflediğiniz işleri tamamlayamamanız anlamına geliyor. Gecenizi gündüzünüze katabilirsiniz. Başarıların ardı ardına geleceği bu günlerde kendinizi geliştirme imkanı elde edeceksiniz çünkü. Hedefleriniz üst seviyelerde olmalı. Az ile yetinmeyi biliyorsunuz ancak söz konusu başarı olduğunda asla az ile yetinmemelisiniz. Karşınıza yeni kapılar çıkacak çünkü. Nisan 2017'nin sonlarına doğru iş hayatınıza zorluk çekeceksiniz, motivasyonunuz düşecek ve sanki hiçbir işin üstesinden gelemeyecekmiş gibi hissedeceksiniz. Sıkıntıların artması zorlayıcı olacaktır. Üstünüz olan kişilerle ayın son haftasında aranız açılabilir hatta. Olumsuzlukları doğru yönetebilirseniz kim bilir belki de karlı dahi çıkabilirsiniz. Üstünüz olan kişilerin gözünde olumsuzluk yaratmamaya çalışın sevgili boğalar. Peki bakalım 2017 aşk hayatımız neler söylüyor? Aşk hayatınızdaki gelişmeler ve sonuçlar aslında istediğiniz düzeyde olacak. Yüzünüzdeki umutsuzluk yerini mutluluğa bırakacak. Hayal kırıklığına uğramış veya birçok zorlukla karşılaşmış olsanız dahi hepsini yavaş yavaş geride bırakmayı başarabileceksiniz sevgili boğalar. Aşk hayatınızın hareketlenmesi size iyi gelecek. Karşınıza çıkan güzel fırsatları da mutlaka değerlendirin. Nisan ayının ortalarında içinizi ısıtacak ve heyecanlanmanızı sağlayacak yeni yakınlaşmalar sağlayabilirsiniz. Yeni bir ilişkiden çıktıysanız acele karar vermeye gerek yok. Biraz daha sakin kalmayı tercih edin. Duygusal olarak sıkıntı çektiğiniz süreçte acele etmek hem kendinize hem de karşınızdaki kişiyi haksızlık etmeniz anlamına geliyor. Peki bir bakalım sağlığımız nasıl olacak 2017'de? Sağlığınız gereğinden fazla önem vermelisiniz sevgili boğalar. Uğraşacağınız ve mücadele edeceğiniz o kadar çok nokta var ki sağlık açısından. Ufak tefek problemlerle karşılaşma ihtimaliniz de artıyor. Yağlı yiyecekler tüketmemeye çalışın. Bu süreç içerisinde kilo almaya çünkü çok müsaitsiniz. Kemikleriniz de hassaslaşacak. Ağır yükler altına girmeyin. Fiziksel ve zihinsel açıdan genel olarak iyi durumdasınız sevgili boğalar. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.